Çıksın da inerken daha zor.
Daha zor. Kütüklerin altından geçiyoruz. Yosunlu bir yol. Eksantrik yollardan gidiyoruz.
Suyun üstünde yürüyor.
Ağaç kökleri gerçekten şaşırtıcı. Evet. Otoparkın hemen üstünde Oylat Sucukları diye şu gördüğünüz kısım var. Oraya geliyorsunuz. Buradan şelaleyi bulmak biraz zor olabiliyor. Tabela göremedik biz. Adena Hotel Restoran diye bir tabela var. Onun bulunduğu kısımdan ilerleyeceksiniz. Hani şu direkt yukarıya doğru çıkmayacaksınız. Oradan ilerleyeceğiz. Şelaleye doğru giden yol o şekildeymiş. Zaten çekiyorum sizin için, göreceksiniz. Çağlayan Otel. Şu aradan gideceksiniz. Otel Çağlayan'ı arasından şöyle bir yoldan devam ediyoruz. Manzara da oldukça müthiş. Aşağıya doğru, şelaleye doğru ilerleyeceğiz bu yoldan. Çok fazla insan yok aslında. Maskeyi çıkarsam da olur. Evet, Oylat Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Giderken böyle eşsiz manzaralar çıkıyor karşınıza. Yolda yürümesi de ayrı bir keyifli. Yol çok güzel. Manzaralar müthiş. Dere aşağıda akıyor. Dediğim gibi su beklentisi çok fazla yok. Şu an yaz sonundayız, Ekim ayı. Sonbahara girdik sayılır. O yüzden çok fazla bir su göreceğimizi düşünmüyorum şelalede ama gene de görmeye değer gibi. Bakalım gideceğiz nasıl bir yer. Su bakımından çok zengin. Her yer şelale.
Buradan ayrı akıyor, buradan ayrı akıyor.
Oho. Boşuna kaplıcalar yok burada Burçet. Su cenneti. Çok eksantrik yollardan gidiyoruz.
Suyun üstünde yürüyor.
Şu an gördüğünüz gibi tahta köprünün üstünden gidiyoruz. Çok güzel. Macera filminde gibiyiz. Değişik değişik yerler. Oylat macerası güzel oldu. Böyle. Her yer ayrı bir manzara. Yalnız değişik bir köprü var. Şöyle tahta. Az sonra onun üzerinden geçeceğiz.
O yine bayağı var gibi.
Var var. Boş değildir ya şelale. Eşsiz manzaralar. Çok müthiş manzaralar var. Şöyle çekeyim. Göstereyim size. Şuraya bakın. Oho. Filmde gibiyiz.
Köprü sağlanıyor biraz. Evet, buraya gelirseniz yollar hakkında bilginiz olsun. Çocuklar ve yaşlılar özellikle önemli. Hani yaşlılar çok iyi yürüyemiyorsa yollar gördüğünüz gibi. Çocuklar çıkabilir. dört beş yaşındaki çocukla gidebilirsiniz elinden tutarak. Tabii dikkatli olmakta yine fayda var. Filipinler'de El Nido'da bir şelaleye gitmiştim. Hatta orada yüzmüştük. Oranın da parkur yolu güzeldi ama burası da orayı aratmaz yani. Bizim ülkemizde de çok güzel yerler var. Şöyle yürürken bile ayrı ayrı cennet gibi yerler görüyorsunuz. Şuraya bakın. Evet. Güncelleme yapıyorum çocuk yaşlı olarak. Yaşlar için hani yetmiş yaş üstü özellikle eğer kendini iyi yetiştirmemişse tabii pek uygun değil. Çocuk için de kesinlikle elinden tutmanız lazım. Toprak kayıyor sonuçta. Aşağıya gidebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Acaba buraları mı şelale dedikleri yer? Sanki yol gidiyor mu hala ya? Gidiyor. Parkur kolay değil sadece. Gördüğünüz gibi taşlı yollar. Geçtiğimiz yerler bu şekilde. Doğru yolda olduğumuzdan emin misin?
Evet. Yol burası.
Çantayı asayım o zaman. Ha, şöyle daha iyi oldu şimdi. Ağaç köklerine bak ya. Tam bir doğal yoldan gidiyoruz. Taşlar, ağaç kökleri, her şey doğal. Herhangi bir müdahale olmamış parkurun bu kısımlarına. Tamamen doğal.
Çok, çok güzel. Bir ağaç devrilmiş. Tam köprü gibi olmuş.
Ağaç kökleri gerçekten şaşırtıcı.
Doğal bir köprü.
Kökler çıkmış. Gördüğünüz gibi ağaçtan, devrilmiş bir ağaçtan şöyle köprü yapmışlar. Doğal bir köprü.
Güncelleme yapıyorum. Yaşlı ve çocuklar için pek uygun değil. Tehlike arz ediyor. Bence yetmiş yaş üzeri ve altı yaştan küçük çocuklar özellikle gelmemesi gerekiyor. Hani üç yaşından küçük çocuğunuz varsa özellikle kucağıma alırım giderim diye düşünmeyin. Hani belki gidersiniz ama riske atmış olursunuz. O yüzden tavsiye etmiyorum. Şöyle bakarsak ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Yol kayıyor. Taşlık, toprak. O şekilde gidiyorsunuz ve tırmanıyorsunuz sürekli. Kaygan. Ve kesinlikle iyi bir spor ayakkabısıyla gelmek gerekiyor buraya. Şu taşın üstüne çıkayım. Lan buraya bile maske atmışlar ya. Ne pis millet. Güzelim doğal yerler batıyor. Şu kayaların üstüne bakın. Aynı tropik bölgelerdeki gibi bitki örtüsü var. Kayanın üstünde yeşillikler. Çok değişik güzel bir manzara. Dere sizi takip ediyor. Dere boyundan gidiyorsunuz. Küçük küçük şelale gibi oluşumlar da var. Sürekli olarak. Evet. Epey zorlu yollardan geldik. Gördüğünüz gibi kayalar var. Bir alttan geçilecek. İnmesi de zor, riskli. Son güncelleme olarak çocukla yaşlıyla kesinlikle gelmeyin. Kendinizi de riske atabilirsiniz. Ayakkabı yoksa güzel. Çekeyim. Ha, düşersek falan bari YouTube'a kaydolsun. Oh. Nerede bu şelale ya?
Yaklaştık. Şu ağaca bak. Doğanın mucizesi ağaç.
Oradan mı geçiyoruz?
Yan yatmış. Dallar bak. Ağacın görevini yapıyor. Yukarı çıkıyor.
Oo.
Güneşe doğru.
Tutunmaya müsait aslında, tam fotoluk.
Tam fotoluk bunu şöyle çıksan orada tutunabilir.
Ama büyük risk aşağısı düştüm bir de.
Evet, oraya düştüğünde ne kadar düştüğün belli değil.
Bir ara maske taktım tırmanırken. İnsanlar var diye çok yoruldum.
Oksijen çok az gidiyor.
Çok az gidiyor.
Zarar verir.
Başım dönmeye başladı.
Faydasından çok zararı, spor falan yaparken takmayın diyor kesinlikle. Kalp krizine kadar gider.
Gider oksijen yetersizliği.
Yani yetersizliği sürekli kalp pompalıyor bu sefer. Zorlan.
Evet. Şelaleye doğru epey yaklaştık. Son gittiğimiz yollar şu şekilde. Kütüklerin altından geçiyoruz. Yosunlu bir yol. Taşlara basa basa ilerlemeye çalışıyoruz. Öyle çok eksantrik bir yer. Neredeyse geldik artık. Nasıl? Yalnız parkur yorucu. Güzel bir ayakkabıyla gelmek şart. Yollar tozlu, topraklı, kaymaya müsait. Taşlar da var. Düşme anında tehlike arz ediyor. Sizinle beraber ben de çekiyorum burayı. İyi, güzel yani. Daha ne olacak Burçet'ciğim?
Bu bayağı su var.
Şuraya çıkayım ben ya. Oo, müthiş. Güzel. Gelmeye değer yine. Güzel görüntü var. Sonunda manzara gerçekten müthiş. Şöyle çekersek epey güzel. Uçacağız mı Burçet?
Direkt havaya kalkıp inmek lazım. İleri sağa sola gitmeyeceğim.
Şuradan uçabiliriz aslında bak. Müsait.
Dümdüz sağ.
Biraz riskli ama uçulabilir. Evet, şelaleye geldik arkada. Epey güzel duruyor. Şelaleden kaynaklı esinti var. Ama şelale müthiş. Sen yukarı kadar çıktın mı abi?
Oradan yukarı kalktım abi.
Abi yosunlu nasıl çıktın zaten oraya ya?
Çıkarken tırmanırsın da inerken daha zor.
Daha zor tabii, kayıyor.
Fırçet burada drone uçulur. Ben uçuyorum.
Şortu, şortu getirseydim girecektim bunun için. Pardon mesela.
Sen tam aksiyon adamısın belli.
Artvin Karadenizliyiz.
Belli abi. Var sende bir. Kanında delilik var. Evet. Şuradan uçacağız bakalım. Yukarı doğru ağaçlar müsait. Drone'u kaldıracağız. Bu bölgeden elimizden kal.
Drone var mı?
Çantada abi uçacağız.
Şu üstünü izleyebilecek misin ya?
İzleyeceğiz, çekeceğiz de.
He. Drone'a beni bildir de yukarı çeksin beni.
Çıkacağım mı yukarı? <laughs>
Drone beni çıkarabilir mi yukarı?
Yok, çıkarsa ben kendimi atacağım. Oo.
Yukarıya kadar tırmandım da korktum. Şu zirveye çıktım korktum.
Sen yukarı çıkmış ya.
İnişi çok zor.
Vallahi iyi cesaret.
Yo, yanımda biri olsa tepeye kadar çıkardım da.
O biri biz değiliz. Hadi. Hazır mısın?